Bir süre bunu insan okursa, bunu böyle. Gafarallehu zünübehu, Allah günah affeder ve inkar etmişse zebedil bahri. Deniz köpüğü gibi köpüklü günah olsa affeder muhtemelen. Anlamı tabi bilerek böyle. Bir de tevbede yani yalvarma, pişmanlık yok böyle. Şimdi ben okurum işte üstüne bunu işte muhtemelen. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Rabbim affet günahımızı işte muhtemelen, işte muhtemelen. Allah tenin kabul etsin muhtemelen, muhtemelen böyle. İman etmek nasip hepimize muhtemelen böyle. Lillahi Fatiha.